Evet sevgili dostlar, bugün salı günü çok yağmurlu geçiyor. Bayağı şiddetli yağmurumuz var. Bugünkü yemek menümüzü size tanıtacağım. Önce hemen baştan bir giriş yapayım şöyle. Bugün yemeğimizi Bulvar lokantasından söyledik. Serdar Alan kardeşim daha önce çarşıya biraz içeride, şimdi dört yolda güzel geniş bir yer tuttu. Eski bir arkadaşımız. Kendisi daha güzel, daha büyük bir yer tuttu. Hayırlı olsun diyoruz önce. Etli ekmek söyledik bugün kendisinden. Özellikle bak yine söylüyorum, İstanbul ya da İstanbul istikametine, Eskişehir istikametine gidenler, Bilecik, Pamukova'dan geçenler yan yola girerseniz direkt dört yol böyle 150 girdiğinizde 150-200 metre sonra sağda yol kenarında Bulvar lokantası. Çok güzel. Arabanızı park edebilirsiniz. Rahat rahat oturup yemeğinizi yiyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Pamukova Bulvar lokantası, hemen gelebilirsiniz. Şahane, güzel, leziz, hesaplı. Yani arkadaşlarınız, aileniz kimse yiyebilirsiniz. Şimdi kendisi bugün bize etli ekmek getirdi. Biz öyle sipariş ettik. Normalde sipariş ettiğinizde gelecek menüyü gösteriyorum size. Bakın bu etli ekmek. Şöyle göstereyim. Tahta bir tabak diyelim buna geliyor. Gayet güzel, büyük bir etli ekmeğimiz şöyle gördüğünüz gibi. Bunun yanında biberlerimiz var. Közlenmiş biberimiz. Yine burada bir salata garnitürümüz var. Bu garnitür farklı olabiliyor. Soğan sevmeyebilirsiniz veya işte başka bir şey isteyebilirsiniz. Mor lahanadır, maruldur gibi. Bunun çeşidini söyleyebilirsiniz arkadaşlara. Bu geliyor fakat çeşit olarak farklı çeşit kullanabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Çoban salata isteyebilirsiniz. Bunu siz belirleyebiliyorsunuz. Bu da etli ekmeğimiz gördüğünüz gibi. Çok güzel, harika görünüyor. Bu sütlaç ve kompostoyu ekstra. Normalde gelenler etli ekmek söylediğinizde menüde gelenler bu gördüğünüz yemek ve bu 22 TL. Bu gördüğünüz menü 22 TL'lik bir menü. Yani <clears throat> hesaplı, güzel, fiyatı da güzel. Sunumu çok güzel. Lezzetini bilmiyoruz. Şimdi lezzete bakacağız. Acıkmışım çoktu. <laughs> Ağzım sulandı valla. <clears throat> Gayet güzel görünüyor. Hani derler ya, yemede yanında yat. Ben yanında yatmayacağım, <laughs> yiyeceğim. Şimdi bakalım bir lezzetine bir bakalım. Şöyle şölene bir girelim. Şimdi ilk önce etli ekmeğimize bakalım. Etli ekmek yani bir şekilde lahmacuna benziyor. Fakat bu daha kıymalı pide lahmacun arası bir şey. Çok ince olmuş hamuru, şahane. Hamurunun inceliği çok güzel. Göstereyim.
Şahane. Çok güzel. Lahmacun değil, pide değil. Arada bir şey, etli ekmek. Ama çok lezzetli, çok leziz. Şimdi garnitürlerine yeniden bir bakalım. Garnitürler önemli. Ben daha önce söylemiştim. Bunlara özel bakacaksınız tadına. Özel alacaksınız. Soğanlarınız acı olmayacak, rahat yenecek. Domatesiniz güzel, kokulu, güzel bu zamanda olur yaz mevsimi. Evet. Bak gerçekten belki bunu önemsemiyor olabilir insanlar ama ben çok önemsiyorum. Garnitürün lezzeti yemeğe destekliyor. Çok güzel. Biber. Biber çok güzel. Açık olarak suda çok beklememiş. Böyle ekşiliği falan yok böyle. Kokusu yok. Şahane. Şahane. Çok güzel. Evet. Garnitür beni ye diyor. Fakat bir şey söyleyeyim mi? Yani <clears throat> pide mi yiyeyim, lahmacun mu yiyeyim diye ikilemde kalanlar için özellikle söylüyorum. Buna ikisi bir arada diyebilirsiniz. Ekmeği çok güzel, ince. Yanmamış ama güzel kızarmış. Kıyması bol ve kıymada güzel kıymadan, kaliteli kıymadan çok belli. O ağırlığı yok kıymanın. Bence çok güzel. Ve fiyatı da çok güzel. Yani 22 lira. <clears throat> Çok başarılı. Tavsiye ediyorum. Bak yine söylüyorum. Özellikle bu yolu kullanan vatandaşlar görüyorsa, görmüyorsa eşinize, dostunuza söyleyebilirsiniz. Pamukova'nın alt geçidine girmeyin. Hemen yan yoldan gelin. 200 metre sonra hemen göreceksiniz yol kenarında Bulvar Lokantası. Çok başarılı. Şimdi bir de bibere bakalım. Bak. Ben şunu söylüyorum. Restoran sahibi mutlaka malzemesini kendisi görerek ve seçerek almalı. Bunun çok büyük önemi var. Kıymasını, bütün garnitürünü, domatesini, salatasını, biberini hepsini kendisi ya da çok güvendiği biri, bilmiyorum. Ama malzeme ne kadar kaliteli olursa yemek o kadar başarılı oluyor. Tabii iyi bir usta çok önemli. Onu zaten söylememe gerek yok. Çok çok önemli. İyi bir malzeme, iyi bir ustayla buluşunca gerçekten şaheser çıkıyor. Ben çok beğendim.
Vallahi müthişmiş. Çok güzel. Çok beğendim. Ben bunu Konya'da da yedim. Oradaki biraz daha değişik. Adapazarı'nda da var bunlar. Ama bu daha değişik. Bu bana daha doyurucu geldi. Daha böyle eti bol, güzel. Konuşamıyorum bile. Yemeğe bırakıp. Dediğim gibi bu garnitürü falan değiştirebiliyorsunuz. Bu arada sütlaç da çok iyi görünüyor. O da 8 TL'ymiş. Çok başarılı. Soğan müthiş. Nereden almışlar bilmiyorum ama malzeme seçimi özellikle çok önemli. Bundan yiyin. Kim varsa bundan yesin, güzelmiş. Ve emin olun, ben şu sordum arkadaşlara, dedim ya ben ekstra gelmiyor değil mi? Hayır dediler abi. Sadece dediler garnitür değişik isteyebilirler. Soğan sevmeyen vardır. Ama hepsi mevcut. Sütlaç ve komposto ekstra sadece. Şahane bir menü. Doyabileceğiniz, hatta emin olun yani böyle iki kişi bile bundan doyar aslında. Onun için ısrarla tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere daha sonra. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizde kalın, bende kalın. Daha çok şeyler yiyeceğiz beraber. <laughs> Hayırlı günler.